Merhaba sevgili canlar. YouTube'da bir izleyicimizin önerisi üzerine ekmek arası köfte yapıyoruz. Hadi canlar gelin sevgiyle şurada hazırlayalım mis gibi. Sizlerin de arzu ettiği, istediği tarifler olursa yazarsanız mutlu oluruz. Kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Köftemizin baharatları: kimyon, pul biberi, kekik, değirmen karabiber, tuz sevgili canlar, ekmek kurusu, bir adet yumurtamız var, bir baş kuru soğanımız var, kıymamız var. Yumuşasın diye su yerine soda koyacağım. Köftemiz daha lezzetli, güzel olsun, kabarsın diye. Kıymamızı kabımıza alıp şu şekilde şöyle onu alıyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Ekmeğimizi ilave ediyoruz. Bu ekmeğin içinde de ayrıca maydanoz kurusu var. Beraber kuruttum. Yumurtamızı ilave ettik. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Kimyon, karabiber, kekiğimizi ilave ediyoruz. Karabiberimizi çekiyoruz. Sodamızı ilave edip yoğurma işlemine geçiyoruz. Kuru ekmekler nem istediği için sodayla köfteleri, ekmeklerin yumuşamasını sağlıyoruz. Soda ekmeğin hem kabarmasını hem yumuşamasını sağlıyor. Ve köftemizin içi de göz göz oluyor. Yani çiğ kalmamış oluyor. Sıkı düşmemiş oluyor. Sevgili canlar, tavamızın altını ateşliyoruz. Tavamızın iyice ısınmasını bekliyoruz. Döküm tava olduğu için ısınınca mangal tadında köftelerimiz kızaracak. Sevgili canlar, tavamız ısındı. Bakın duman çıkıyor. Şimdi köftelerimizi diziyoruz. İşte bu sesi duymalıyız.
Sevgili canlar, tavamız ısındıktan sonra köfteleri koyuyoruz. Bu şekilde kızarmasını sağlıyoruz. Ama altını aynı ayarda tutmuyoruz, biraz kısıyoruz. Yoksa köftelerimiz yanar, kızarmaz. Sevgili canlar, köftelerimiz kızardı. Ekmek arası yapıyoruz. Sevgili canlar, böyle mis gibi bir ekmek arası köfte hazırladık. YouTube'da bir tane yavrum yorum yapmış, şöyle demiş: Ablacığım bir ekmek arası köfte yapar mısın? Onun için yaptık. Afiyet bal şeker olsun. Kanalımızı ziyaret edip beğeni tuşuna basarsanız mutlu oluruz.